Hepinize yineden selam. Edit yarışmasının açıklanmasına hoş geldiniz. İlk bire giremeyenler üzülmesin. Hepiniz çok güzel editler çekmişsiniz. Kanıtları atanları Snapchat'ten gördüm. Neyse, başlayalım. Gerçekten mükemmeldi. Aboneni teker teker vereceğim.
Хуйня ебаная, давай по новой.
Havalı olmuştu ama Roseli daha güzeldi. Emeğine sağlık canım.
Let's kill this love. Yeah. Rum-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Let's kill this love. Look at you now, look at me. How you like that? Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Shut it down. Blackpink in your area. Shut it down. Shut it down. Blackpink in your area. Keep talking, we shut you down.
Çok iyi olmuş, emeğine sağlık. Yine de edit yapmışsın. Bu kadar da hepiniz seviyorum, görüşürüz.